Bundan sonra da Mersin olarak destek bekliyoruz.
yirmi yıllık bir iktidar döneminde Mersin merkezi hükümet yatırımlarından hak ettiği payı almamış.
Çeşmeli Taşucu Otoyolu beş yıldır ihale edildi. Hala başlanmadı.
Ediyoruz Çukurova Havalimanı, Çeşmeli Taşucu Otoyolu, Mersin Antalya Otoyolu, Pamukluk Barajı. Bunları artık e, dilimize pelesenk oldu aslında. Ama her nedense merkezi hükümet yılda, yirmi yıldır iktidarda Mersin'e hep bir üvey evlat muamelesi yaparak yol almış. Altı partiyi bir araya getirip ülkede sadece bunun Cumhurbaşkanlığı seçiminden öte bir rejim değişikliği, bir sistem değişikliği adı altında ortak bir dava uğruna bir araya gelip Türkiye'nin bu kara gidişatına, bu kötü gidişatına dur demek adına bir yola çıktılar. Evet, bizler de birlikte yola çıktık.